Ferit, Turgut.
Ferit, yapamadık. Olmayacak gibi hissediyorum artık. Bir yerde bir şeyler eksik. Ben bu evliliği daha iyi yapmaya çalışırken senden bir karşılık göremiyorum. Tek taraflı çırpınıp duruyorum. Çok klasik olacak belki ama ilgisizliğin. Bu ilgisizlik karşısında benim çırpınmalarım. Senin bunları göremeyişin. Değersizlik hissediyorum. Anlıyor musun? Sevilmediğimi hissediyorum. Dikkate alınmadığımı hissediyorum. Seninle bunları defalarca konuştuk. Derdimi sana anlattım. İçimi sana döktüm. Kalbimi sana açtım. Haykırışımı dinlemedin. Hiç adım atmadın. Hep, hep Kübra'ya ara ara geliyor bu duygular dedin. Kübra ara ara konuşur, kafa ütüler, içini döker, sonra normale döner dedin, değil mi? Öyle olmuyordu Ferit. Öyle olmuyordu. Ben karşında çırpınırken düşündüğün gibi olmuyordu. Ben gidiyorum. İçimde ufak da olsa bir umutla gidiyorum. Ferit'in hatalarını anlayıp her şeyi düzeltebileceğinin umuduyla. Bize, bu evliliğe emek verebileceğinin umuduyla gidiyorum. Hoşça kal.
Günaydın çocuklar.
Ferit Bey, müsaade ederseniz bu dersi ben tamamlayayım. Siz odama geçin, biraz dinlenin, soluklanın.
Peki müdür.
Yapıştırıcısı olan var mı?
Bende var öğretmenim, getireyim mi?
Getir çocuğum. Tamamlayanlar getirebilir çocuklar.
Siz de yaptınız mı öğretmenim?
Evet, ben de yazdım. Şimdi yapıştırıyorum çocuklar. Teşekkür ederim.
Ne oldu sana? Müdür bey iyi bakmadı mı? Ha? Ben de senin gibiyim biliyor musun? Evlilik sorunları. Müdür bey takipte. Bir de yetmiyor sarı zarf çıkarmış. Anlaşılan işim zor. Nasıl düzelir? Ha? Sen nereden bileceksin? Bilsen kendine hayrın olurdu. Ah Çiçek, keşke bana bir yol gösterebilsen.
Ferit Bey, oturun lütfen. Ferit Bey, 3 gündür geç kalıyorsunuz. Bugün de 3 saat derse girmediniz. Derse ben girdim.
Aslında yani şey, evdeki bazı problemler eşimle.
Ferit Bey, çiçeklerimi görmüş müydünüz? Çiçeklerim diyorum.
Çiçekleriniz çok güzeller ama konumuzla ne ilgisi var?
Hepsine ayrı ayrı isimler verdim. Şu kızım Emine, onun ismini verdim. Onun gibi çok şımarttım.
Bu babaannem Ayşe. Onun gibi çok bilmiş. Şuna bak. Çok bilmiş duruyor. Bütün öğretmen arkadaşların isimlerini verdim. Fevzi Bey, Sümeyye Hanım, Harun Bey ve Selim Bey.
Peki ben? Ben hangisiyim?
Hangisi olmak isterdin? He, o mu? O yavrucak Osman Bey'in odasından aldım onu. Hiç ilgilenilmemiş. Yazık bu hale gelmiş yavrucak. Baksana. Neşesi kaçmış. Emek lazım. Zaman lazım. Tabii ki inanmak da lazım tabii ki.
Çok mu belli oluyordu bu halim?
Bakan göze bağlı.
Peki açar mı o kurumuş çiçek bir daha?
Ne güzel demiş Mevlana. Bir gün gelir, açmaz dediğin çiçekler açar. Gitmez dediğin dertler gider. Bitmez dediğin zaman geçer. Hayat öyle bir sır ki önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerek. Bu yavrular insana neşe verir, sağlık verir, canlılık verir. Ha, zahmeti de vardır. Suyunu zamanında vereceksin. Güneşini, ışığını, ilacını da. Toprağını değiştireceksin. Böceklerini temizleyeceksin. Sevgini ve şefkatini esirgemedikçe işte böyle olurlar. Ha, emek vermezsen Osman Bey'in çiçeği orada. Bazen de bunların hepsini yaparsın. Bir bakmışsın ki bir çiçeğin dalı kurumuş. Bir çiçeğin dalı kurudu diye çiçeği atmak olmaz tabii ki. Dalını kesersin, bakımına devam edersin. Daha güçlüsü, daha yenisi çıksın diye, değil mi? Biz öğretmenlerin de çiçekleri öğrencilerimiz sınıflarımızda çiçek bahçesidir. Ha bu ara sınıfına girdim. Benim için de iyi oldu aslında. 15 yıldır müdürlük yapıyorum. Sınıflara girme imkanımız olmuyor. Tohumken aldığın yavruları, çocukları bir çiçek bahçesine dönüştürmüşsün. Senin onlarda emeğin olduğu kadar onların da sende emeği var. Yani her şey karşılıklı olmuş.
Nasıl? Anlamadım.
Ferit Bey, lütfen 7 gün içerisinde savunmanızı yazınız. Ferit Bey, şimdi dersinize gidebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Müdürün odasından çıktım. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de sarı zarfı tutuşturmuştu elime. Yok cevabı, yok savunması, yok cezası. İşte tam oldu o zaman dedim.
Ee, sonra ne oldu?
Öğretmenim, bunu unutmuşsunuz. Öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, çok şanslıyım çünkü sen varsın.
Senin ışığın hepimizi aydınlatıyor canım öğretmenim.
Çiçeklerin seni çok seviyor.
Bize verdiğiniz emekleri asla unutmayacağım.
Annemin sıcağı, babamın güvenisin.
Tekrar birinci sınıfa başlasam, tekrar 4 yıl geçirsek.
Soruna bakmayı bırakıp çözümü aramaya başladığında her şey değişir.
Kolay gelsin müdür bey, müsait misiniz?
Buyurun Ferit Bey.
Nasılsınız müdürüm?
Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ferit Bey, savunmanı çok beğendim. Ayrıca çok mutlu oldum. Böyle güzel bir cevap ancak duvarlara asılmaya layıktır Ferit Bey. Hayatta inişler çıkışlar oluyor. Hepimiz yaşıyoruz bu durumu. Zaten hayat tam olarak bu değil mi?
Sizce Selim Bey'in nesi var müdürüm?
Görmeye başladık Ferit Hocam. Selim Bey'e söyleyin, odama bir uğrasın.
Tabii ki müdürüm. Çıkınca söylerim onu. Bir de sizden bir şey rica edeceğim.
Demek öyle. Duvara astı ha?
Zaten o asmasaydı ben asardım biliyor musun?
Yemek hazırdır. Ben çok acıktım.
Ben de çok acıktım. Hadi gidelim.
Sence bu çiçek tekrar açar mı?
Ne açmaz dediğin çiçekler açar.